Arkadaşlar yeniden merhaba. Uzun zamandır yoktum. Dediler ki öldü. İşte şimdi kral geri döndü. Muhammed Elneni'ye transfer isteği gelmişti. Ben de bırakmak istemedim fakat bonservis arttırılırsa onu satabileceğimi söyledim. Transfer sezonunun son 8 saati. Bir şöyle bakalım kim eksik olabilir. Aslında kadromuz da iyi. Ben transfer yapmak istemiyorum. Gayet yeterli bir kadromuz var bence. Biliyorsunuz çok saçma sapan puanlar kaybettik. Aslında onlar kaybetmesek şu an çok farklı yerdeydik. Ben en üzüldüğüm o 1-0 içeride yenildiğimiz hangi maçtı? Southampton, evet. Southampton, evet, ona çok üzülmüştüm. Çünkü iyi oynadığımız bir maçtı ama kaybettik. Ama en üzüldüğüm Manchester City çünkü kendi hatamla kaybettim onu. Neyse, moral bozmaya gerek yok çünkü daha önümüzde çok büyük bir sezon, çok büyük bir periyot var. O yüzden şimdiden moral bozmaya hiç gerek yok ve önümüzdeki maçı, Newcastle maçını kazanıp yolumuza devam etmemiz lazım. Temkinli kalacağım böyle. Hayır, böyle kalacak. Tony ileri doğru Lacazette'den önce savunma. Kane Tony Newcastle deplasmanında Arsenal taç kullandı. Savunma Wilson. Dammit kısa oynadı. Clark tecrübeli stoper verdi. Dammit, Fraser. Fraser diagonal bir top attı. Maxim çok tehlikeli bir oyuncu. Topu çizgiye kadar götürdü. Pasını Wilson'dan önce Holding. Aubameyang, Lacazette. Tony'ye şimdi Aubameyang. Tekrar Tony orta. Bukayo Saka. Saka orta. Vuruş dışarıya gidiyor top. Baş bir pozisyon kaçırdık. Newcastle duran top kullandı ve top ağlarda Wilson. Callum Wilson. Yine kötü oynamadığımız bir maçta 1-0 mağlup olduk. Odegaard, Gabriel ve 1-1. Sadece bir dakika sonra Arsenal cevap veriyor Newcastle United'a. Sadece bir dakika sonra.
Bindirdi Bellerin. Bellerin çek topu. Bellerin bir daha çekti. Verdi Odegaard'a. O da sola çekti. Orta açtı ve savunma. Wilson. Callum Wilson'la kontratak şansı Newcastle United'da. Callum Wilson'dan Maxim'e doğru. Maxim. Maxim'den Aubameyang. Maxim tekrar aldı. Ortaya açtı. Haydın dışarıya gidiyor top. Newcastle tehlikeli geldi. Ben de FFM'de bunu sevmiyorum işte. Üste gol oluyor mesela. Taktikler birbirine yakın olunca falan. Oyunlar birbirine yakın olunca. Bunu çok fazla yapmışlar. Gösterdiğiniz performanstan hiç memnun değilim diyorum. Pepe girer. Şunu dengeli yaptık. Shelby. Almiron Maxim. Odegaard Pepe. Pepe kısa oyna. Kısa oyna Pepe. Aubameyang. Thomas Partey sol. Turney boş. Daha iyisini yaptı. Nketiah çekti verdi Odegaard. Thomas Partey Arsenal çok iyi paslaştı. Nicolas Pepe vur. Yine kötü bir şut. Yine kötü bir şut. Bizim sağ kanattaki oyuncularımızın hepsi çalım atabilen hızlı oyuncular fakat şutları gerçekten çok zayıf. Newcastle out kullandığı her pozisyonda biz tehlike yaratıyoruz derken Emeghara çok kötü vurur <laughs> Emeghara. Out'a gitti top. Bir şeyleri değiştirmek lazım. Orta sahaya Caballos alıyorum. 4-2-3-1'e dönüyorum. Origi'nin yokluğu gerçekten bizi çok etkiledi. Maxim verdi. Shelby. Shelby. Manquillo. Bildiğiniz gibi Newcastle'ı Suudi Arabistan şirketi aldı. Ve Newcastle artık daha varlıklı bir kulüp. Yaklaşık 3 senedir süren bir anlaşmanın sonucunda oldu. Aubameyang kontratakla çıktı. Arsenal Lacazette vurdu. Odegaard. Pepe! Nicolas Pepe Arsenal 1-0 geriden 2-1 üstüne geçiyor ve Nicolas Pepe'nin attığı golle Arsenal 2-1 önde.
Arsenal bu golle Tottenham'ın önüne geçiyor ve 5. sıraya yükseliyor. Tempo yüksek değil. Düşür tempoyu. Zaman geçirme çok sık. Pas şekli kısa pas, aşırı kısa pas, evet. Geçiş oyununda topu rakip defansın topu santraforunda. Evet, bu şekilde ayakla uzun oyna. Tamam. Bütün takıma başarabilirsiniz çocuklar dedim. Ve son artık 10 dakika, hadi dayanmak değil bu. 3'e atmak istiyoruz biz. Biz Arsenal'ız çünkü. İşte biz 3 atarız. Kontratakla çıkıyoruz. Pepe, Nicolas Pepe. Kaleciyle karşı karşıya. Pepe penaltı mı? Hayır ve gol. 3 oldu. 3 oldu işte kontratakla bunu belirlemiştim. Bunu istemiştim geçiş oyununda. Ve istediğim, arzu ettiğim oldu. Nicolas Pepe ikinci golünü attı. Değişikliklerimle maçın kaderini belirliyorum. Nicolas Pepe, işte bunu istemiştim. Burada penaltı vardı ama daha iyisi oldu. 1.51'e kadar çıkmış gol yüzdemiz. İlk 15-20 dakika 0 belki 5'lerdeydi. 0-15'lerdeydi. İşte gördüğünüz gibi. Tekrardan üst sıraları hedeflemeye başlıyoruz. Regina, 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 Fakka. Hepsine iyi cevap verdim. Bir de Granada ile maçımız var. Onda bir sonraki video artık yaparım. Şimdilik görüşürüz arkadaşlar.